Selamlar. Biliyorsunuz ki bugün Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı günü. Ben de aranızdan birini bu şekilde mutlu etmek istedim. Bu kişi için de Discord'a yazı yazdım. Hiç skin'i olmayan ve daha önce e, oyuna para yatıramamış biri var mı dedim. Daha önce benim altı yüz Valorant point'imi kazanmış biri vardı ve zaten hesabında hiçbir skin yoktu. Ben de onu yanıma çağırdım ve şu şekilde söyledim. Bir günlüğüne hesapları değiştireceğiz. Sen benim işte bu koleksiyonumdaki skinleri deneyeceksin diye. Kendisinden bu şekilde şifresini alacağım. Ee, daha sonra onun hesabına girip marketindeki en yüksek skin'i alacağım. Ve eğer Battle Pass'i de almamışsa, ki zaten altı yüz V P ile alamıyor, kendisine Battle Pass'i de alacağım. Bu şekilde kendisine küçük de bir olsa koleksiyon dizmeye başlayalım diyorum. Ee, umarım marketinde bıçak ya da işte vandal tarzı bir şey vardır ki onu çok mutlu edebilsin. Şimdi isterseniz kendisiyle bir konuşalım.
Alo.
Kuzum, burada mısın?
Hı hı.
Bu arada sen kaç yaşındaydın?
on üç.
on üç. Tamam. Şimdi ben sana Discord'dan hesabın bilgilerini göndereceğim. Sen de bana hesabının bilgilerini gönder. Bugünlüğüne biz hesapları değiştirelim. Ne dersin?
Tamam.
Tamamdır. Ben şimdi sana Discord'dan atıyorum. Evet, Furkan'ın hesabına giriş yaptım. Aslında onun koleksiyonuna bakacaktım. Gördüğünüz gibi koleksiyonu bomboş. Hiçbir şey yok. Bu altı yüz V P'yi bir önceki benim çekilişimden kazanmıştı. Şimdi ona bir sürpriz yapmak istiyorum. Mağazasındaki en yüksek skin'i alacağım demiştim. Acaba ona set mi alsam yoksa delipop hançer mi alsam bilemedim. Büyük bir ihtimalle ona delipop hançeri alacağım. Savaş biletinde zaten gördüğünüz gibi bakıyorum kırk dördüncü aşamaya gelmiş. Düzenli olarak Valorant oynuyor. Ama gördüğünüz gibi hiçbir skin'i yok. Hatta kariyerine de bakabilirsiniz. Düzenli olarak oynamış. Ben de ona bir sürpriz yapmak istiyorum. Kendisine bir bıçak alacağım şimdi. İsterseniz bir V P çekeyim geleyim. Evet, kendisine Valorant puanını çektim. Önce bir delipop hançerini bir alalım. Kaplamayı bir kullanalım. Hatta diğer koleksiyondaki şeyleri de alalım ona. Hazır açmışken. Bir onun içinde V P çekip geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi yine V P çektim ve kendisine savaş biletini de alayım. Çünkü kendisinin hiçbir şeyi yok ve gerçekten onun skinleri olsun istiyorum. O da güzelce oynasın istiyorum. Olan skinleri bir takalım kendisine. Kendisinin haberi yok. Ben telefondayım sanıyor. Birileriyle konuşuyorum sanıyor. Ama kendisi görünce bence biraz şaşıracak. Umarım mutlu olur.
Şöyle kullanmadığım bir şey var mı diye bakıyorum. Koleksiyonda uğurları da kendine takar. Burada zaten e, savaş biletini beş gün kalmış. Onu da hızlı hızlı bitirir diye düşünüyorum. Bitirdikten sonra da kendine güzel bir set dizer. Yani operatör gelmiş olacak. Onun dışında klasik gelecek. Bir de şey gelecek. Şimdi kendisine mutlu haberi verelim mi dersiniz? Kuzum. Ha, bir dakika bas konuşu. Kuzum, beni duyabiliyor musun?
Evet abla.
Ben bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Senin hesabına bir şey yaptım ben.
Ne yaptın ki?
Ne yaptım biliyor musun?
Abla vallahi çok merak ettim. Ne yaptın?
<laughs> Mağazana baktım, delipop hançer gelmiş. Beğenirsin diye sana onu aldım.
Evet.
Beğenmedin mi? <laughs> Sanırım şok oldun şu anda. Furkan. Furkan?
Abla cidden aldın mı onu?
Evet. Bir de savaş biletini hala almamıştın. Onu da aldım sana. Koleksiyonum bomboştu.
Çok teşekkür ederim abla.
Her zaman canım benim. Şimdi hesabına girip denemek ister misin yeni skinlerini?
Olur.
Tamam. Şimdi ben senin hesabından çıkıyorum. Ee, kendi hesabıma geçiş yapıyorum. O yüzden kendi hesabında yeni skinlerini geliştirebilirsin. Ben daha geliştirmedim. Şey için geliştirmedim. Eğer beğenmiyorsan iade edebilirsin. Ee, onun yerine başka şeyler de alabilirsin diye geliştirmedim.
Tamam abla.
Tamamdır canım benim. Ben şimdi senin hesabından çıkıyorum. Güle güle kullan.
Çok teşekkürler abla. Tamam.
Ben hesabımı açınca davet edeceğim seni.
Abla çok teşekkür ederim.
Baktın mı koleksiyonuna?
Hı hı.
Bu arada beğenmiyorsan iade edebilirsin. Yeni skinler alabilirsin. Örnek veriyorum. Delipop bıçağı iade edersin. İşte onun yerine savaş biletindeki baltayı kullanırsın ya da kendine vandal falan alırsın. Ben o yüzden geliştirmedim bıçağı. Senin zevkine bıraktım. Ama genel olarak en çok istenen skin delipop bıçaktı.
Da benim delipop hançer hayalimdi ya.
Hayalin miydi?
Hı hı.
Bu beni çok mutlu etti o zaman. Evet, Furkan skinlerini aldı ve şimdi çok mutlu. Hatta direkt poligona girdi. Az önce zaten mutluluğunu duymuştunuz. Kendisinin hayaliymiş. Ben de birinin hayalini gerçekleştirdim. Umarım kendisi mutlu olmuştur. Ee, videomun sonuna geldim. Biz şimdi onun Battle Pass'ini kasmak için seri olarak Spike Rush atacağız ki baltasını alabilsin, klasiğini alabilsin ve kendinde skin olabilsin diye.
Siz de videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada beni desteklemek için adımın yanındaki katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Aşağıdaki ByNoGame linkinden bana bağış gönderebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.